Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Smotie Challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi arkada içeceklerimiz var. Çikolata sosu, karabiber, nar ekşisi, süt, meyve suyu, Coca-Cola, Lipton Ice Tea, suyumuz var burada. Burada böyle bir şekerimiz var. Burada da bir tuzumuz var. Umarım midemiz bulanmaz. Daha yemek de yemedik arkadaşlar. <laughs> Hadi o zaman geçelim, videoya da geçelim. Arkadaşlar şimdi izninizle kuzenimi çağırıyorum. Kuzenimle beraber yapacağız. Gördüğünüz gibi iki bardak var.
Ben geldim.
Burada içeceklerimiz gördüğünüz.
Kura çekimi yapıyoruz.
<laughs> Evet. Ama biz bakmadan çekeceğiz. O zaman başlayalım mı?
İlk önce ben başlayayım mı?
Arkada da içecekleri vermesi için kuzenimin kardeşi var.
Kim oynasın? Evet.
O zaman ben başlayayım. Hadi taş kağıt makas yapalım o zaman.
Video çekiyorum.
Evet, o da bize içerikleri verecek şu anda.
Hadi taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-0 3 biter.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt Taş kağıt makas.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben arkadayım, beni göremeyeceksiniz.
2-1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ah be.
Ben mi Tamam.
Nehir başlıyor. Ne?
Bakalım.
Coca-Cola. Diğer Coca-Cola'yı verir misin? Coca-Cola.
Bunu buraya alalım.
Coca-Cola'yı alabilir miyiz?
Coca-Cola. Ama dikkat et, o ağır biraz.
Evet, ver bakalım.
Ver çalkala da olmadan ver. Arkadaşlar nar ekşisi de var bu arada.
Şu anda Coca-Cola'yı döküyoruz.
Onu göster. Ay nar ekşisi diyorum. Karadut özü de var. Onu göstermeyi unuttuk.
Aha burada kendisi.
O zaman döküyorum.
Şimdi dur, ben dur deyince dur. Tamam dur dur, tamam çok oldu. Tamam yeter.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Coca-Cola'yı şu köşeye atacağız.
Al bakalım.
Coca-Cola ile işimiz bitti şu anda. Şimdi sırada ben varım. Bakmak yok. Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Ve gelen şey karabiber.
Oo,
Daha tuz dökmeden karabiber. Sen karabiberi alabilir miyim? Karabiberi alabilir miyim?
Al bakalım.
Eyvallah.
Daha içecek dökmeden karabiber geldi. Tamam ben çekiyorum.
Tamamdır. Karabiberi de koyuyoruz.
Nar ekşisi. <laughs> Ya.
Nar ekşisi. Arkadaşlar şimdi nar ekşisini veriyoruz. Açabilecek misin?
Açarım açarım.
Yapış yapış.
Oy.
Yapış yapış.
Ne ya.
Dur, Ben şey değil, ben dur deyince.
Az döksen.
Falan. Çok az bir şey döksen.
Evet, şu anda kuzenim nar ekşisi döküyor. Kötü bir şey.
Tamam. Daha çok az şey fark etmeyecek ama yine de nar ekşisi nar ekşisidir. Şimdi ben çekiyorum.
Hepsinden bir tane var arkadaşlar bu arada.
Evet, şimdi abim çekiyor.
Gelen şey süt.
Sütü ver.
Süt alabilir miyim?
Sütü geliyor.
Teşekkürler.
Sen de bir kameraya gözüm gel. Gel. Oradan gel.
Arkadaşlar bu arada kardeşim gel bakalım.
Bakalım. Çok tatlı ya.
Kardeşim burada.
Ay. Tamam hadi sen geç.
Şimdi sen dur deyince duruyorum.
Ben kameraman olarak.
Dur. Çok dökme. Çok dökme.
Tamam dur, yeter bu kadar.
Yalnız salep gibi göründü. Tarçınlı salep.
Hakikaten. Arkadaşlar bakar mısınız? Salep gibi.
Tarçınlı salep.
Karabiber salep.
Benimkisi sadece Coca-Cola görünüyor ama nar ekşisi de var.
Şimdi ben bardağımı alıp şuraya koyuyorum. Şimdi çektin mi?
Çektim. Toz şeker.
Toz şeker. Dila pembe kutuya. Pembe kutu.
Pembe kutu.
Bunu şey yapacaksın, eline toz gibi dökeceksin yalnız.
Elime mi dökeceğim?
Eline.
Ya da ha şöyle.
Şey yap. Yani öyle yap biraz. Bir avuç yapsan yeter. Tamam yeter.
Evet.
Çok fazla şekerli olmasın, miden çok kötü bulanır.
Kuzenim.
<laughs>
Bir de en sonunda bunu karıştıracağız, biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben de çekiyorum. Ve bal.
Dila balı alabilir miyiz?
Dila bal.
Bal koyduk mu biz?
Kaç çatalı kaşığa koymuştum ama.
Ha.
<laughs>
<laughs> Yalnız gerçekten salep gibi oldu.
Kaşık her yere bulaşmış. Ballı süt.
<laughs>
Öf.
Ya sen çok iyi gidiyorsun.
Öf.
Ben toz şeker koydum.
Arkadaşlar dökülmüyor. Döküldü. Tamam.
Tamam yeter o kadar.
Bari yiyeyim.
Çekiyorum. <laughs> Allah iki tane geldi.
Tamam.
Bu ne?
Dur şuraya koyalım.
Dur ben.
Bu ne? Meyve suyu.
Meyve suyu. La kapıyı ver. Evet tamam.
En sevdiğim meyve suyu. <laughs> Ya Coca-Cola. Kokteyl gibi oldu.
Hepsini dökeceğim o zaman, çok az.
Hayır.
Bayağı az. Tamam.
Şuraya geliyor.
Ben dur deyince şey yap. Tamam dur yeter yeter.
Kokteyl oldu arkadaşlar. Hepsinden bir tane var bu arada. <laughs> Arkadaşlar makaron gibi kafamız.
Onu da söyleyelim. Şimdi ben çekiyorum.
Ya şu renge bakar mısınız?
İğrenç görünüyor ya.
Oo çok güzel kokuyor. Koklasana.
Güzel kokuyor ama.
Erimiş kolalı.
Tuz mu? La tuzu ver.
Ya.
Evet.
Tuz geldi.
Arkadaşlar bu arada çok az şey kaldı. Biz çok az şey koymuşuz galiba.
Tamam. Aa, iğrenç olacak.
Ya.
Ya çikolata sosu deme. Soğuk çay. Ice tea.
Ice tea, ice tea.
Ben aldım bunu.
Bu arada ice tea soğuk değil arkadaşlar.
Tam bunu ben aldım, helal et.
Havalar soğudu biliyorsunuz.
Biraz fazla koy ya.
Evet çünkü bitmek üzere zaten kağıtlarımız.
Malzeme zaten bitmek üzere malzemeler.
Kokteyl oldu arkadaşlar.
Ya daha yemek yemedik, bizim yaptığımıza bak ya.
Oha! Ice tea elime geldiğinde elimi yıkamış oldum.
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum.
<laughs>
Bence karadut gelecek. Su.
Su.
Biraz suyu ver.
Su geliyor.
Sen de çok az ver.
Biraz yavaş gel, biraz yavaş gel.
Evet dökebiliriz. Ya umarım karadut suyu bana çıkar.
Ver bakalım. Şimdi ben bunun hepsini döküyorum.
Evet hepsini döküyorsun.
Bismillah.
Oy!
İğrenç oldu.
Evet, çok kötü oldu. Arkada abimin içeceği.
Toz şekeri niye aldın sen? Ha, yiyor. <laughs> Tut.
Ve karadut şurubu.
Ya çikolata sana kaldı.
Oh.
Bakalım. İki tane kalmış diyor.
Arkadaşlar bana da iki tane mi kalmış?
Bakayım bana.
Arkadaşlar bir şey unuttuk. Turşu suyu.
Oo, <laughs> çikolata.
Arkadaşlar şu an turşu suyunu unutmuşuz.
Reçeli de unuttuk.
Reçeli de unuttuk.
Dur dur, bunları kapayalım yine. At at at.
Arkadaşlar şu anda hızlı bir şekilde videoyu durduruyoruz.
Bu videoyu durdurmak zorundayız. Arkadaşlar turşu suyunu ve reçeli unutmuşuz ama turşu suyunu sonra çıkardık. Evet, reçelimiz burada. Bana reçel çıkmıştı bu arada arkadaşlar.
Hayır, reçel çıkmadı. Daha şey yapmadık ya.
Bana reçel çıktı. Ha doğru.
Şimdi benim iki tane var. Ben çekiyorum. Ne ara?
Hayır, ben çekmiyorum.
Ben çekiyorum.
<laughs> Tamam ama. Ya umarım çikolata sosu gelmez.
İnşallah çikolata sosu gelir abi.
Dur ben de çekeceğim.
Bismillah. Çikolata sosu! İşte bu.
Reçel.
Alayım.
Reçelimi alayım. Kaşık gerekiyor bu arada. Dila hemen kaşık verebilir misin?
Sen git kaşık. Dila koş bir tane kaşık al.
Çay kaşığı. Öğretmenim, hayır öğretmenim.
Benimki bildiğiniz bir aromalık süt oldu.
Arkadaşlar benimki çilek reçeli.
Çileğini alma, çileğini alma.
Çilek reçeli. Çay kaşığı.
Arkadaşlar şu anda döküyorum.
Getir getir.
Dökerim inşallah.
Ama seninki çok kötü oldu. Benimki çok güzel oldu. Bu arada benimki arkadaşlar hep siyah rengi falan oldu.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bir şey değil mi? Ben bir şeyi bence şeyin geri kalanını ben dökeyim. Meyve suyun geri kalanını dökeyim. Baksana benimki ne kadar az oldu.
Meyve suyu bana çıktı bu arada, hatırlatayım.
İğrenç bir şey oldu.
Allah çarpacak içine.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi bir kural koyacağım. Ya kural koyacağım diyor. Bunu yapmak mecburi.
Sütü birazcık daha koy sen. Oha çar!
Sütü değil de meyve suyundan çok az kaldı zaten.
Sütün içinde arkadaşlar kahverengi şeyler çıkıyor. Hayır hayır, süt koy, süt koy.
Ya meyve suyu ama çok az kaldı.
Peki. Ama yani bitti.
Görüyorsunuz abi.
Dilacığım bunu buzdolabına koyma.
Şimdi
Cam bu çünkü.
bir de biraz daha fazla olsun diye kendi isteğimle değil bir tane daha süt koyacağım. Ya benimki çok kötü bir süt oldu anlayacağınız.
Ben birazcık daha fusti koyuyorum o zaman.
Tam eşit mi şu an?
Eşit. O zaman fusti koymama gerek yok.
Tamam, şu an tam eşit. Şimdi iki tane kaşık almamız lazım.
Bir dakika arkadaşlar. Al.
Dila koş bize iki tane kaşık getir.
Ama büyük olsun.
Ama büyük olsun. Büyük kaşık getireceğim. Koş iki tane büyük kaşık getir.
Burada çay kaşığı.
Ama arkadaşlar bakar mısınız? Ya bildiğiniz kahveye benzedi şu an.
Evet.
Arkadaşlar şu anda benimki bir Nescafe.
Arkadaşlar içinde şey kahverengi kahverengi yukarı doğru bir şeyler çıkıyor. Büyük getirdim değil mi? Allah bir şey olmaz.
Kaşık düştü.
5 saniye kuralı var.
Bir tanesini alalım. İkisini de alalım. Ben sana. Şu an karıştırıyorum.
Çatal değil.
İçmek zorunda mıyız?
Aa!
Benimkisi çok güzel kokuyor. Oh arkadaşlar içiyorum.
Şimdi kafamı dikeceğiz.
Çok
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
güzel. Çok güzel. Benimkine bayıldım.
Evet. Abi benimki bir şey değil mi? Şu anda bildiğin Nescafe Express bu.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, ben buna bayıldım. Çok güzel.
Bayağı Nescafe Express bu.
Arkadaşlar kokteyl gibi çok güzel.
Abi ya. Ya üf.
Benimki çok güzel. Tadına bakmak ister misin bir kaşığınla?
Ver bakacağım.
Ben de seninkine bakayım.
Ya ben seninkine bakayım.
Neden benim kaşık ağzıma değmedi? Pardon. Ben de seninkine bakayım mı? Ağzına değdi mi kaşık?
Aa.
Oo. Neyse seninkine bakalım.
Bununki nasıl? Oo, seninki çok iyi ya.
Seninki çok güzel. Seninki çok güzel.
Şunu içtim ben de, çok az kaldı.
Tamam.
İşte.
Ama şimdi bunu kurallara göre bunu bitirmemiz şart.
Evet ama benimki çok güzel.
Bunu alalım. Gel yiyeceğim.
Cem vallahi güzel olmuş ha.
Gel.
Evet çok güzel. Boşuna mı yaptık biz bunu?
Bir şey diyeyim mi? Biraz iğrendim ben.
Ben iğrenmedim. Çok güzel tadı.
Ah.
Bildiğiniz kokteyl yani.
Arkadaşlar bakın bu lezzeti içiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun.
Ya ama benimki kokteyl oldu.
Bununki kokteyl, benimki bildiğiniz Nescafe Express.
<laughs>
Gel.
Arkadaşlar bu arada <laughs> bir şeyler düşüneceğim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bunu bitireceğim ve videoyu kapatacağım.
Ben bitirdim. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Annem hep sütümü bitir derdi ya.
Görüşürüz.